Burası Güzel Anahtar. Herkese hayırlı geceler dileriz. Bugünkü aracımız Volvo S60 2014 model. Bugün buna anahtar yaptık. Anahtarlarımız 10 numara bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Araç çalıştırmasında bir sıkıntı yok. Bu işlemi yapmamız yaklaşık olarak 14 saat sürdü. 14 saat biraz uzun gibi bir zaman ama unutmayalım ki bu araç bir Volvo. Değerli müşterimiz yanımızda, kendisinden aldığı hizmeti değerlendirmesini isteyeceğiz. Buyurun.
Cümleten hayırlı geceler. Size şöyle takdim edeyim. Güzel Oto elektronik anahtar sistemi. Birçok yere tanıştım. Volvo anahtarı yapamayacağını söylediler. Saygıdeğer güzel abimizle tanıştım. Elinden gelebileceğini zannetti. Biraz zahmetli olacağını söyledi. Yaklaşık bir 14 saat sürdü ama zahmetine değdi. Eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki işlerimizde daha da hani bir araç değil, daha da önümüzdeki işlerle birkaç araç daha getireceğiz. Eline koluna sağlık güzel abi.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten bu uzun bekleyişinden dolayı kendisine bir daha teşekkür ediyoruz.
<laughs> O konuda çok aynen sabırlıydı.
Yerimiz Alanya Mahmutlar'da. Sizin de eğer Volvo aracınız varsa bizi 7 gün 24 saat arayabilirsiniz. Size biraz da mekanımızı göstermek istiyorum. Bu şekilde biz karşı duvarımıza bir yazı yazdık. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi diye. Bu işimizi çok sevmemizi, işimizi çok sevdiğimiz için yazdığımız bir yazı. Yanlış anlaşılmasın. Burası garajımız. Yan tarafa geçtiğimiz zaman da bu şekilde iş yerimizin dıştan görünüşü. Bu şekilde iş yerimizin iç dekorasyonu. Burası makine parkurumuz. Arka taraf bizim çalışma alanımız, atölyemiz yani. Özellikle şu kısmı göstermek istiyorum. Birçok insanın çok hoşuna gidecektir. Firmamız aynı zamanda Kare Kilit yetkili servisi. Hep söylediğim gibi iş yapmak başka, işi sevmek başka. Güzel Çilingir teknolojik çözümler sunar.